Arkadaşlar merhabalar. Avrupa'da eğitim alabileceğimiz en iyi ülkelerden bir tanesi de İtalya. İtalya'daki eğitimlerle ilgili öğrencilerin çok fazla merak ettiği sorular var. Detaylı bilgileri siz rahatlıkla danışmanlarımızdan edinebilirsiniz ama çok kısaca özetleyecek olursak İtalya'daki üniversitelere yerleşim koşulları birçok ülkeye göre çok daha esnek ve eğitim ücretleri yine diğer ülkelere kıyasla çok daha düşüktür. Ayrıca İtalya'da eğitim almak isteyen öğrenciler için verilen hem akademik başarı bursları hem de gelire dayalı burslar vardır. Elbette ki öğrencilerin bu bursları kazanabilmesi için belirli koşulları sağlıyor olmaları gerekiyorlar. Bu koşulları sağladığı takdirde eğitimleri ücretsiz bir hale bile gelebiliyor. Bu programlarla ilgili detaylı bilgileri almak için web sitemizden ya da sosyal medyalardan bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.